Metaverse ve kripto para teknolojileri ile ilgili en güncel videoları bulabileceğiniz Simit Çay Metaverse kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle şu anki görsel açıdan en etkileyici Metaverse projesi olan Bloktopia'yı inceliyoruz. Bloktopia Metaverse, içerisinde eğitim alanları ve eğlence merkezleri bulunan sanal bir gökdelen. Bu gökdelenin içerisine Oculus Quest 2 gibi üst düzey bir sanal gerçeklik gözlüğü takarak girdiğinizde kendinizi gerçekten fiziksel dünyadan göç etmiş gibi hissedeceksiniz. Şunu açıklıkla söyleyelim, Bloktopia, Decentraland ve Axie Infinity gibi platformlardan çok daha etkileyici bir yapı. Platformun içerisine girdiğinizde reklamlar ve sanal arsa şeklinde konumlanan NFT ürünleri karşınıza çıkıyor. Bunların alım satımını yaparak para kazanmanız da mümkün. Peki Bloktopia'nın amacı ne? Platformun temel hedefi merkezi olmayan bir sanal evren inşa etmek. Aslında bu konuda başarıya ulaşmış durumdalar. Çünkü Bloktopia'ya girdiğinizde fiziksel dünyadaki tüm yüklerinizden kurtulup sanal olarak eğlenmenin keyfini yaşayabiliyorsunuz. Platforma üye olduğunuzda gelir elde etme, arkadaşlarınızla oyun oynayarak para kazanma ve toplumsal grupların içerisine katılma gibi birçok yeni yetenek kazanacaksınız. Ayrıca burası mağazaların bulunduğu bir sanal alışveriş merkezi. Alışveriş yapmayı sevenlere şimdiden duyurulur. Yine sistemin en güzel özelliklerinden biri, sisteme giren diğer kişilerle arkadaş olma ve birlikte eğlenme şansına sahip olmanız. Başka bir deyişle eğlenmek için mutlaka evden çıkmak zorunda değilsiniz. Alışveriş merkezine gideceğinize Bloktopia'da da güzel zaman geçirmeniz mümkün. Sadece tek ihtiyacınız olan güzel bir Metaverse gözlük. Bu konuda Oculus Quest 2'yi öneriyoruz. Kanalımızda bu ürünün tanıtımı var. Bu videoyu da izleyebilirsiniz. Tabii ki en önemli sorulardan bir diğeri de bu sisteme nasıl giriş yapabileceğiniz. Bu konuda videomuzun açıklama kısmında yer alan bağlantıya tıkladığınızda sisteme nasıl girebileceğiniz konusunda gerekli yönergeleri okuyabilirsiniz. Ayrıca Decentraland, OVR ve Sandbox gibi birçok Metaverse platformu daha var. Bu platformlar şu an Bloktopia'dan çok daha popüler. Fakat bu durum kısa sürede değişecek. Bloktopia, Unity platformunun açık kaynak gücünü arkasına alarak çok sağlam bir teknoloji ile geliyor. Ayrıca insanların görsel zevkine de hitap ediyor. Tüm bunlar Bloktopia platformunu incelemeniz için yeterli nedenler. Bloktopia'nın en kötü özelliği ise sitesinin biraz karışık olması. Ancak küçük bir İngilizce bilgisi ile bu sorunu da çözmeniz mümkün. Metaverse ve kripto paralarla ilgili en güncel gelişmelerden haberdar olabilmek için bizi takip etmeyi unutmayın.